Evet dedişkolarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu arada abi atladık şeye. Lan benim şu takım da arkamdan geldi anasını var ya. Bok yene yenikleri. Bak. Bak botçuk sen ne arıyorsun? Bak, bak ruta giriyor hemen bak. Botçuk gel bakayım buraya. Bot da benim lan. Botu vermem kimseye. Abi bot daha geldi abi. Abi nedir botlarda çektiğimiz ya? Vallahi billahi sonra diyorlar ki nereye bot? Lan bu ışınlandım lan, nereye ışınlandım lan? Botçuk gel buraya. Ulan nereden çıktın lan? Yavşak. Yavşak diye bu ne diyor kardeş? Botçuk'a gelmiş bunu bakın arkadaşlar. Ana takım. Kaç lira bu? Salağa bak lan, arabada atladı öldü. <laughs> Bayıldı gerizekalı, heyecan yaptı. Heyecan yapma lan, ben geliyorum neden geliyor neden? <laughs> Oğlum ben onları sizi ben burada bırakır mıyım lan? Ha? Burada botlara varamazsınız kardeş. Ben geliyorum. Dedim gir bakalım içeriye. Hop. Tek seferde girdim lan içeriye. Bir de çıkabilsem. Abi dedim. Abi patlat arabayı abi. Hop. Arkadaşlar. Bak bu tenteri uvazı buraya patlattığı zaman var ya. Kesin yukarı çıkamıyorlar abi. Yukarı yukarı basamıyorlar. Aşağıda kalıyor gerizekalılar. Lan botlara vurmayın lan. Botçuklar. Botlar benim. Hemen skor garantimizi aldık arkadaşlar. Skor garantimizi aldık evet. Ponçik'ten bir bot daha kaldı. Salaklar. Öyle. Takım arkadaşlar unutulur. Mallar lan bunlar bak. Bak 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 bak. Kurtarmaya gidiyor.
Ya oğlum niye niye çalıyorsun ya?
Lan ne çalacağım lan senin rutunu lan? Lan gerizekalı sen neredesin ben neredeyim? Ben de senden çalacağım senin kendi rutunu gerizekalı. Hadi birisi dört. <laughs> Yavrum benim. Var mı lan gelen giden? O da ses yaptı. Biri gelmesi lazım abi muhtemelen. Aa bak botçuk geliyor. Lan! Ulan. Ruta mı geliyor lan? Gerizekalı. <laughs> Aa, botlar rutların yerini biliyor anasını var ya. Bak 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 bak. Ses yapınca hemen gelen botçuklar. Hadi bakalım. Lan bot bot neymiş? Ha, şurada vurdum ben. Ne oldu lan yeğenim? Ne oldu lan? Kaldıramadım bakın. Sapık ortada kaldı bak bana bak bana. Orta, ortada kaldı arkadaşlar, kurtaramadı, ortada kaldı mal gibi. Bir de sislemiş. Sis de yanlış yere atmış. Var mı lan gelen giden? Ha bak bak botçuk botçuk. Botçuk! Ulan iyi ki orada root var ha. Ben almak gitmedim root'u ya. Botlar saldırı root'a. Var mı gelen giden abi? Ve giden bakıyoruz arkadaşlar. Ha bir tane bot daha geliyor. Abi ben vallahi burada yirmi kill çektim. Yani Poçiki'de yirmi kill mi yirmi kill abi. yirmi kill yirmi kill abi. Poçiki'de yirmi kill abi. Botlar adamlar sayarsak yirmi kill abi.
Marked a location.
Gel adam gel. Koş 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 koş. Adam lan iki numaradan önce şunu alayım anasını satayım ha. Lan mermim kalmadı. Alan dışında çık buradan, çık çık çık. Lan iki numara. Lan bak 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 lootlar alma, lootlar benim lan yavşak. Oy bacaklara bak lan. Oğlum benim karakter de seksiymiş lan. Bir de gel bana bakarsın. Nerem seksi. Ne? Ne buldun lan? Fişek mi buldun? Oğlum alan dışı atınca kadar alan, alan dışı da beni trolleme gerizekalı. Bak ben bir şey de korkunç bir şey. Al mal salak dedi bana ben alan dışı atma rutu <laughs> bir şey diye. Bunu yere atma. Kesin bu trollcü videocu falan çekiyor bu ha. Oğlum yemem lan ben o troll videolarını. O videoları ben çekiyorum sadece. Bir boçuk daha geldi abi. Onu da aldık abi. Bir skor garantisi biz aldık arkadaşlar. Dedim ki arkadaşlar POÇİNKİ'den yirmi ikide çıktık arkadaşlar. Yani o kill de çarpı iki yirmi sen yeri anlayın anladın sonra. Videonun başında yazıyor.
Almadım ya.
Gerizekalı ısır lan ısır lan götü gel götü ısırıyor adamı. Ay. Abi botları ayırın botları ayırın botları ayırın botları. Bizim iki numara bot zaten. Abi. Bizim iki numara bot zaten. Ha sen tamam aferin bak. Gerizekalı. Oy. Ambulans geldi kaçamaz neden? Of abi spreyi kes spreyi. Altı spreyi kes. Abi şurada bir iki dakika dinlendik, tuvalete gittik ya, tuvalet molası verdik abi. Bak hemen biri geliyor. Hemen iyi ki tuvalete gittik arkadaşlar bak. Ulan oyun ne bot saldı anasını satayım be. Vallahi billahi ya. Botu bot gelirmiş öyle diyorlar ama neyse bakalım. Loot'ta ne var lan? Abi adam bu şarjörü değiştiriyordu ya. Yazık oldu adama ya. <laughs> Adam bir bir şarjörü dolduramadı iki saatte. Allah kim bilir nereye sıktı gerizekalı. Sonra adam abi. Sonra da bot arkadaşlar. Ve neden? Biri aldık sizin sayenizde arkadaşlar. Lan bu videoya bir en az bir yüz like gelsin yoksa kemiklerinizi kırarım ha. Abi herkes kanala abone olsun. Yorum yazsın, bol bol küfür edebilirse olsun.
We are number one.
Sıkıntı yok. Number one.
We are number one.
Number one.